Ameliyatsız varis tedavisinin Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy'la mercek altında aldık. İyi seyirler.
Efendim bugün sizleri Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy ile birlikte selamlıyoruz. Çok önemli iki konuyu ele alacağız. Ameliyatsız varis ve ameliyatsız tiroid nodüllerinin ortadan kaldırılmasının tedavisini konuşacağız. Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hocam aslında sizler daha iyi biliyorsunuz. Varis hepimizin muzdarip olduğu konuların başında geliyor. Tedavi yöntemlerini konuşacağız ama öncesinde izleyicilerimiz sizleri biraz daha yakından tanısınlar.
Evet, aslına bakarsanız Cerrahpaşa İngilizce Tıp mezunuyum. Radyoloji uzmanlığı, üstüne de girişimsel radyoloji uzmanlığı ve e, doçentlik, profesörlük öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Ayrıca de bir kendi kliniğimde de görev sürdürüyorum.
Evet, e, tabii teknoloji her geçen gün ilerliyor. Bu da doğrudan sağlık sektörünü etkilemiş oluyor. E, ameliyatsız varis tedavisi ve ameliyatsız tiroid nodüllerinin ortadan kaldırılması kulağa inanılmaz geliyor hocam. Bunu nasıl başarıyoruz sizden dinlemek istiyoruz.
Şimdi konu aslında girişimsel radyoloji. Girişimsel radyoloji son yirmi yıl içerisinde ciddi anlamda gelişim gösteriyor. Teknolojinin tıbba yansıdığı, tıbba, tıpta ilk uygulandığı alanlardan, branşlardan birisi. Girişimsel radyolojiyi şöyle anlasın insanlar. Radyoloji bölümünde bilirsiniz tomografiler, ultrasonlar, M R'lar vardır. Bunlar normalde genel olarak sadece ameliyat e, hazırlığında görüntüleme için kullanırlardı. Teşhis için kullanırlardı. Ancak günümüzde bu teşhis yöntemlerini kullanarak aynı zamanda o bölgeye ulaşmak, o bölgeye ulaştıktan sonra o bölgedeki hasarlı olan olayı ortadan kaldırmak, sıcak etkisiyle, lazer etkisiyle, radyo frekans etkisiyle onları tedavi etmek de mümkün. Yani hastamız aslına bakarsanız tedavi amaçlı girdiği o görüntüleme yöntemleri eşliğinde tedavi de olabiliyor. İşte bu branşa radyolojinin üzerine, yani sadece teşhis yapmayıp aynı zamanda tedavi de uygulayan hekimlere biz girişimsel radyoloji uzmanları diyoruz.
Tabii başında ameliyatsız kavramı olduğu için nasıl olduğu da merak konusu oluyor. Nasıl gerçekleşiyor hocam bu ameliyatsız yöntemle tedavi?
Temel ortak özelliği şu: iğne deliğinden girerek yapılır. Bir iğne deliğinden girerek beş santimlik bir kitle halledilebilir. on santimetrelik bir anevrizma, yani kan dolu bir baloncuk kapatılabilir. Peki bunlar nasıl oluyor? Bir iğne deliğinden girdikten sonra siz eğer ki diyelim beyindeki bir baloncuğa ulaşacaksanız damarın içine giriyorsunuz. Damarın içerisinden çok özel teller yardımıyla damarların içerisinde geze geze ta yukarı kadar gidip orada tıkamanız gereken hasarlı bir damar varsa, Kanayan bir yer varsa oralara müdahale edebiliyorsunuz. Ya da bir görüntüleme rehberliğinde iğne deliğinden karaciğerin içerisine girebilirsiniz. Orada bir yapmanız gereken işlem varsa onu yapıp o iğne deliğinden çıkabilirsiniz. Neticede bunlar görüntüleme eşliğinde yapılan işlemler.
E, hangi aşamalarda varisle ilgili mücadelemiz başlıyor ve devam ediyor?
Tabii ki biz her zaman şunu söyleriz. Ne kadar erken gelinirse o kadar iyi. Ancak şunu da söylemek istemiyorum. Geç kalınmış, artık ameliyatsız tedavi olamam ben denecek bir varis yok. İstediği kadar büyük bahçe hortumu kadar varisler olsun, bütün ayağı şişirmiş olsun, yaralar ortaya çıkmış olsun. Bunların hepsi halen ameliyatsız tedavi edilebiliyor.
Diğer bir konuya geçelim hocam. O da oldukça önemli. E, çok riskli bir bölgede olan nodülleri de siz ortadan kaldırabiliyorsunuz. Yine aynı yöntemle.
Evet, boyun bölgesi önemli bir bölge. Tiroid bezi çok önemli bir organ. Şimdi tiroid bezinde nodül dediğimiz bazı oluşumlar ortaya çıkıyor. Bunlar çok çok büyüyerek birleşip guatr dediğimiz hastalığa da neden olabiliyorlar. Şimdi bu nodüller büyüdükçe bası etkisi yapabiliyor, bazen hormon üretebiliyor. Toksik adenom diyoruz bunlara, bir şekilde zehirli guatıra dönebilecek şekilde hormon üretenler olabiliyor. Bazen de sadece kitle etkisiyle ses teline basabiliyor, yemek borusuna basabiliyor, bir boğazda şişkinlik yapıyor. Bazen hormonları etkilerse anksiyete, sinir bozukluğu yapabiliyor. Böyle durumlarda tiroid nodüllerinin mutlaka ultrasonla bir değerlendirilmesi gerekiyor. Biyopsi gerekiyorsa biyopsi yapılıp iyi huylu olduğundan emin olmak gerekiyor. Kötü huyluların tedavileri çünkü ayrı.
Evet.
Ama iyi huylu bir nodül gerçekten semptom da oluşturuyorsa, rahatsızlık da oluşturuyorsa biz bu nodüllerde ameliyatsız tedavi kesinlikle öneriyoruz. Çünkü ameliyat olduğunda çoğu e, meslektaşımız tamamını almak, tiroidin tamamını almak durumunda oluyor. Ve tamamını aldığında da bu kişi hayatı boyunca ilaç kullanmaya mahkum kalıyor ve tamamını almanın verdiği sıkıntılarla da boğuşmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla da iyi huylu bir nodül için artık tiroid ameliyatı olmak çok çok gerekli değil diyoruz. Ne yapıyoruz? Burada da aslına bakarsanız modern usulde bir ısı, ısı etkisiyle, radyofrekans etkisiyle kitlenin içerisinde böyle geziniyoruz. Bu gezinme etkisinde kitle yüzde elli civarında küçülüyor. Hatta seksene varan derecede de küçülebiliyor. altı ay içerisinde büyük bir ölçüde küçülmesini sağlamış oluyoruz. Çok rahatlama oluyor, sıkıntıları geçiyor. Eğer hormon üretiyorsa artık hormon üretmez hale geliyor ve kişiler çok memnun oluyor. Genellikle çok memnuniyetle ayrılan e, hasta gruplarımızdan biridir tiroid nodüllerin ameliyatsız tedavisi.
Evet.
İyi huylular zaten çok rahatlıkla yapılıyor. E, çok dört santimden büyüklerse tekrar ikinci bir seans gerekebilir. beş santimlik, altı santimlik bir tiroid nodülü bir seferde çok küçülmez. Yarı yarıya küçülse bile yetmez. Ama üç santime kadar olan nodüller tek seansta çok başarılı bir şekilde tedavi olabiliyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy ile birlikte hem varisi hem de tiroidi konuşmuş olduk. Haftaya bizler yine karşınızda olacağız. Bu kez konumuz memede oluşan kitleler ve rahimde oluşan miyomun ameliyatsız tedavisi olacak. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.